Aziz milletim, hepinize en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. 2020 senesini geride bırakıyor, yeni ümitler ve beklentilerle 2021 yılına giriyoruz. Yeni miladi yılın ülkemizdeki, bölgemizdeki ve dünyadaki tüm insanlar için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Geride bıraktığımız 2020 maalesef koronavirüs salgını başta olmak üzere pek çok zorlukla sınandığımız bir yıl oldu. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 virüsü son bir asrın en büyük sağlık krizi olarak tarihe geçti. Salgınla beraber maskeden solunum cihazına, sarf malzemelerinden ilaca kadar üretime dayalı her konuda dünyada çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Salgının en kritik evresini güçlü sağlık altyapımız ve vakitlice aldığımız tedbirler sayesinde hamdolsun en az zararla atlatmayı başardık. Avrupa'daki toplam kapasiteye yaklaşan yoğun bakım yatak sayımız ve 1.100.000'i aşan sağlık ordumuzla süreci başarıyla yönettik. Çok kısa sürede inşasını tamamlayıp hizmete sunduğumuz 1008'er yataklık 2 acil durum hastanesiyle bu alanda yeni bir çığır açtık. Yine bu dönemde toplamda 16.000 yataklı 16 hastaneyi ve 10 ek hizmet binasını açarak sağlık altyapımızı tahkim ettik. Sosyal güvenlik sistemimizin kuşatıcılığı sayesinde vatandaşlarımız kimi yerlerde olduğu gibi çok ciddi tedavi faturalarıyla karşı karşıya kalmadı. Testten teşhis, tedavi ve ilaca kadar salgınla mücadele için gereken her türlü hizmeti insanımıza ücretsiz sunduk. Bunun yanında salgının yol açtığı ekonomik sıkıntıları hafifletmek amacıyla pek çok destek ve yardım paketini devreye aldık. Zor günlerinde esnafımızı, çiftçimizi, üreticimizi, sanayicimizi, tüccarımızı velhasıl Türkiye'nin büyümesi, güçlenmesi için ter döken, emek veren hiçbir vatandaşımızı sahipsiz bırakmadık. Her kesime yönelik hayata geçirdiğimiz özel programlarla ekonomimizi ayakta tuttuk. Sosyal koruma kalkanı çerçevesinde milletimize aktardığımız nakdi destek miktarı 45,5 milyar liraya yaklaştı. Bugüne kadar açıkladığımız destek ve paketlerin toplam ekonomik büyüklüğü milli gelirimizin %10'unu buldu.
Sınırlarımız içinde tüm bu çalışmaları başarıyla yürütürken yurt dışındaki vatandaşlarımızı da ihmal etmedik. Cumhuriyet tarihimizin en büyük tahliye operasyonunu gerçekleştirerek 141 ülkeden 100 binden fazla vatandaşımızı ailelerine kavuşturduk. Yaşadıkları yerlerde tedavi imkanı bulamayan 233 insanımızı ambulans uçaklarla Türkiye'ye getirdik. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır tavsiyesine uyarak 156 ülkeye, 11 uluslararası kuruluşa tıbbi malzeme desteği yaptık. Bununla birlikte koronavirüs salgınının bir süre daha etkisini sürdüreceği anlaşılıyor. Aşı tedariki ve geliştirilmesi çalışmalarına önem vererek ülkemizi bu belirsiz geleceğe hazırlıyoruz. Yurt dışında geliştirilen aşılardan ilk partiler ülkemize gelmeye başladı. Test işlemlerinden sonra inşallah kısa sürede bunları hizmete sunacağız. Salgın ortadan kalkana kadar tamam diye sloganlaştırdığımız temizlik, maske, mesafe tedbirlerine uymamız büyük önem arz ediyor. 83 milyon hep birlikte kurallara riayet ederek Allah'ın izni ve inayetiyle bu musibetin üstesinden geleceğimize inanıyorum. Değerli vatandaşlarım, Kur'an-ı Kerim bizlere her zorlukla beraber bir kolaylığın olduğunu müjdeler. Nitekim koronavirüs salgınıyla mücadele ettiğimiz bu sancılı günlerde millet olarak Rabbimizin birçok müjdesine mazhar olduk. Uzun bir hasretin ardından Ayasofya'yı Fatih Sultan Mehmet Han'ın vasiyetine uygun şekilde 24 Temmuz Cuma günü dualar, niyazlar ve gözyaşları eşliğinde asli kimliğine kavuşturmanın bahtiyarlığını yaşadık. Ayasofya'nın ibadete açılması kararıyla Türkiye sadece 10 yıllardır süren bir garabeti ortadan kaldırmamış, aynı zamanda iradesine vurulan bir zincirden de kurtulmuştur. Sümela Manastırı örneğinde olduğu gibi attığımız kimi adımlarla da ülkemizin dini özgürlüklerle ilgili hiçbir sorununun olmadığını tüm dünyaya gösterdik. Rabbime bizlere Üstad Necip Fazıl'ın ifadesiyle Ayasofya'yı aziz bir kitap gibi açma şerefini bahşettiği için sonsuz hamd ediyorum.
Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nin ibadete açılmasının milletimize, ümmete ve tüm insanlığa tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Bir başka sevindirici gelişmenin haberini Karadeniz'den aldık. Karadeniz'de 405 milyar metreküplük rezerviyle tarihimizin en büyük doğalgaz kaynağını keşfettik. Doğu Akdeniz'de yürüttüğümüz sondaj çalışmalarından da inşallah güzel haberler almayı ümit ediyoruz. Libya ve Dağlık Karabağ'da kazanılan zaferler 2020 yılındaki diğer sevindirici gelişmeler arasındaydı. Meşru hükümetin davetine icabetle Libyalı kardeşlerimize sağladığımız destek Libya'da emperyalist hevesleri kursaklarda bırakmıştır. Trablus'u darbecilerin eline düşmekten kurtararak bu ülkede siyasi çözüm sürecinin de önünü açtık. Dağlık Karabağ ve işgal altındaki Azerbaycan toprakları ülkemizin maddi manevi desteği sayesinde hamdolsun 30 yıl sonra özgürlüğüne kavuştu. Türkiye olarak Karabağ'daki gelişmeleri yakından takip ediyor, attıkları her adımda Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında yer alıyoruz. Buradan bir kez daha ülkeleri, toprakları, bağımsızlıkları için kahramanca mücadele eden Libyalı ve Azerbaycanlı şehitleri rahmetle yad ediyorum. Dağlık Karabağ zaferinin milletimize, Türk dünyasına ve tüm Azerbaycan Türklerine hayırlı olmasını diliyorum. Değerli vatandaşlarım, koronavirüs salgınının dünya genelinde yol açtığı kısıtlamalara rağmen 2020 senesini ülkemize ve milletimize hizmet yolunda önemli programlarla, çalışmalarla, hizmetlerle değerlendirmeye çalıştık. Yurt içindeki 18 ayrı ilimize, kimilerine birkaç defa gittiğimiz için toplamda 25 ziyaretimiz oldu. Yurt dışında da ülkemizi ve milletimizi temsilen 12 ayrı ülkeye 14 ziyaret gerçekleştirdik. Bunların yanında Ankara ve İstanbul'da pek çok programa katıldık. Pek çok toplantı, görüşme yaptık. Ayrıca video konferans vasıtasıyla G20 zirvesinden başkanlığını Sayın Volkan Bozkır'ın yaptığı Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurul görüşmelerine kadar birçok uluslararası toplantıya iştirak ettik. Katıldığımız tüm toplantılarda ülkemizin çıkarlarını savunmanın yanında Batı'da yükselen İslam düşmanlığını da gündeme getirdik. Her biri ülkemizin kalkınma yolculuğunda köşe taşı olan yatırım ve hizmetleri bu dönemde de sunmayı sürdürdük.
Savunma sanayinden kültür ve sanata, tarımdan dış ticarete, ulaşımdan enerjiye kadar birçok yatırımı ülkemize kazandırmanın ihtiyacını yaşadık. Ülkemizin maruz kaldığı tabii afetlerde devlet olarak tüm imkanlarımızla vatandaşlarımızın yardımına koştuk. Hem enkazın kaldırılması hem zararların telafisi hususunda en küçük bir eksikliğe, haksızlığa, gecikmeye mahal vermedik. Üçüncü çeyrekte elde ettiğimiz %6,7'lik büyüme oranını hem bu çabalarımızın hem ülkemizin bu süreçteki başarısının hem de yeni dönemdeki güçlü potansiyelinin bir işareti olarak görüyoruz. Ekonomimizi güçlendirecek, demokrasimizin, hak ve özgürlüklerin çıtasını yükseltecek reform hazırlıkları içindeyiz. İnşallah yeni yılla beraber artık son düzenlemelerini yaptığımız kapsamlı reform programlarımızı milletimizin takdirine sunacağız. Ülkemize ve milletimize hizmet yolunda engel tanımadık, tanımıyoruz. Son 18 yıldır olduğu gibi 2021 senesinde de inşallah aşkına çalışan yorulmaz inancıyla çalışmaya, koşturmaya devam edeceğiz. Milletimin her bir ferdinden yılbaşı gecesi başta olmak üzere her gün ve hayatlarının her anında kurallara uyarak ülkemizin salgın musibetinin üstesinden bir an önce gelme mücadelesine destek vermelerini istiyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle salgın, deprem, çığ ve sel felaketi başta olmak üzere geride bıraktığımız dönemde dar bekaya uğurladığımız kardeşlerimizi, vatanımızın bekası için gözlerini kırpmadan ölüme yürüyen kahraman şehitlerimizi rahmetle yad ediyor, gazilerimize sıhhat ve afiyet diliyorum. Yeni yılın ülkemize, bölgemize ve dünyamıza güvenlik, huzur, mutluluk, sağlık ve refah getirmesini temenni ediyorum. Hepinize bir kez daha selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.